Türkiye'miz son yıllarda milli teknoloji hamleleriyle yerli üretim vizyonuyla ilerlemektedir. Savunmadan enerjiye, otomotivden yazılıma kadar geniş bir alanda milli markalarımız yükselmektedir. Bu başarılarda bakanlığımızın planlı, kararlı ve vizyoner çalışmaları büyük rol oynamıştır. Milli teknoloji hamleleri sadece bir üretim politikası değil, aynı zamanda Türkiye'nin bağımsızlık vizyonunun bir parçasıdır. Bugün Teknofest'lerde milyonlarca gencimizin gözlerindeki ışık yarınlarımızın teminatıdır. O gençlerin ellerinde yükselen uçak gözler, insansız hava araçları sadece mühendislik başarısı değil, aynı zamanda bu milletin dirilişinin bir tevekkülüdür. Yeni otomobilimiz TOGG da bu vizyonun en somut örneklerden birisidir. TOGG'un yollarımızda gururla ilerlemesi, Türkiye'nin yapamazsınız denilen her şeyi tek tek başardığının göstergesidir. Bu anlayışla bu toprakların her yerinde üretimin coşkusunu, her gencimizin gönlünde milli teknolojinin heyecanını yaşamaktayız. Çünkü bu milletin kaderi üretmekten, inanmaktan ve başarmaktan geçmektedir.
Mehmet Taytak, Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili.